Dur. Burada duracaksın. Kamerayı kurdum. Şimdi sana olayı anlatayım. Seni de buraya mal gibi getirdim. Şimdi. Oğlum bak. Parası olmayan, yardıma ihtiyacı olanlara devlet para veriyormuş.
Hı.
Tamam mı? Para veriyor işte. Biz de bana bak. Niye gülüyorsun? Tamam. Bu parayı almak için kendimizi acındıracağız. Hadi. Ama bak düzgün ol. Tamam mı? Dur şöyle. Ben de dur cüce olacağım annen olarak. Tamam mı cüce? Ben bir cüce olacağım. Şöyle. Değişik bir şey olayım ya. Bu kadarım. Tamam, çok iyi olduk. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Başla. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu dediklerim hepinizi ilgilendirsin istiyorum. Aslında devlete birçok videolarımızı attık ama cevap yok maalesef. Bunun için gerçekten bayağı üzülüyorum. Kardeşime, yanlış söyledim, özür dilerim. Kardeşim de var çünkü. Oğluma zar zor, kardeşimle oğluma. Kardeşim şu an başka yerde ama oğluma bir don bile alamıyorum. Çocuğum özürlü. Ne dersem gülü. Çocuğuma ne dersem gülesi geliyor. Ben cüceyim. Cüce doğmuşum.
Ne oldu?
İnsanlara bunu söylerken gerçekten çok utanıyorum. Bilmiyorum. Ama kendi ailemde yaşamak istiyorum. İnsanlar gibi koşturmak istiyorum.
<laughs>
Ben böyleyim diye kimse benimle arkadaş olmuyor.
Ben seninle olmam.
Oğlum özür dilerim. Hiçbir şey göremiyor yavrum. Görse bile ara sıra görüyor. Gözleri gidip geliyor. Çok özürlü bakıyor. Çocuğum özürlü. Ben cüceyken oğlumun da özürlü olmasına katlanamıyorum.
Gözüm bile yok.
Benim adım.
Şöyle içine giriyoruz. Baba alıyoruz. Baba.
Gel oğlum. Elif bitmiş. Çocuğumun adı Mustafa bitmiş. Çocuğum geberiyor.
Anne teşekkür ediyorum anne.
Gel anne.
Anne.
Tamam kalk ayağa. Kalk ayağa hadi anneciğim. Görüyorsunuz devlet. Çocuğum ve bana bir yardım lütfen.
Ne olur. Ne olur. Gözlük gözlük.
Çocuğuma bir gözlük alamıyorum ve bir bez. Çocuğum kaç yaşına geldi? Engelli olduğu için altına sıçıyor. Çocuğum geberdi. Dur, dur çocuğum.
Anne hiçbir şey görmüyorum.
Yakında göreceksin anne. Amcalar bize para atacak. Yakında sana gözlük alacağım. Göreceksin evladım. Ben hem C'yim hem de kanserim. Eğer bana bir şey olursa evladıma siz bakın istiyorum. Evladım bir şeye takılı kalınca oraya bakıyor. Gel oğlum. Oğlum. Bir şey göremiyor musun? Gel anneciğim. Tamam bitti. Tamam. Tamam yaptık. Bakayım. Tamam yaptık. Oldu mu? Çak ortak. Ortak çak.
Gülüm lan gülüm.
Bitti video.
Ya.
Video bitti. Hadi hadi.
Ya.
Video bitti kamera. Hadi şaklat. Vur. Çak ortak. Çak ortak.
Bitmemiş bitmemiş.
<laughs>